Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerinize olsun inşallah. Üzerimize ve üzerinize olsun. Bu güzelliklerim sıcak geldi artık. Bizim burada Mart geldi. Sanki yaz geldi. Damdan indirdim. Buraya aldım. Artık gölge gölge gezdireceğim. İlkbahar güneşi yakmaz da yaz güneşi yakar yalnız bunları. O yüzden çok güzel oldular. Tabii bunlar yağmuru yiyince güzelleştiler. Hemen hemen bir aydır da yağmur yok. Don olayından beri yağmur yok. Don oldu, gene yağmur yok. Güzelliğin çoğu yaprağını sararttı, soldurdu. Baharla birlikte tekrar canlanacak. Yapraklarının çoğu gitti. Bunlar da balkondaydı. Tam güneş vuruyor üstüne. Bunları da içeri, merdiven girişi burası benim. Bunların tek tek isimlerini bilmiyorum arkadaşlar ama çok güzelleştiler. Çok güzel oldular hepsi. Bakın şunların tek tek isimlerini bilmiyorum ama güzeller. Şunu mesela pes pembe dış çerçevesi yaprağını.
Çok güzeller. Bunlar da en son Semiha Hanım'dan aldım. 10-15 gün oldu. Ektim. Şu Fred Ives. Onu biliyorum. <laughs> Bunların çoğunun ismini bilmiyorum işte. Bu para ağacı. Şöyle karışık ektim. Burası Semih Hanım'dan aldıklarım. Semiha Akbulut. Instagram hesabı. Burası Mimi Sukulent balkonundan aldıklarım. Burası Ayarsız Çiçeklik'te çiçekçiden aldığım Sümeyra Hanım'dan. Bu da bir Can Özcan'dan almıştım. Mimi Sukulent balkonundan bunları. Kışın başında almıştım. Tabii ki yağan yağmurlarla çok güzel oldular. Burada da çam sukulentim var. Bunu da bir Can Özcan'dan almıştım. Mimi Sukulent balkonundan. Burayı da yeni düzenledim daha. Daha kendilerine gelemediler. Karışık ekili. Güzelliğim de köşede, baş köşede yerini aldı. Bunlar penceredekiler. Arkadaşlar, şu sarı yonca çiçeğim daha açmadı. Bunlar kaktüslerim, altın fıçı. Bunlar da kaktüslerim.
Kaktüslerim. Kaktüslerimi bu bölgeye topladım. Çünkü buraya direkt güneş başladı. Güneş vurmaya. Sukulentleri çektim buradan. Böyle arkadaşlar. Şunu da torunum kurutmuştu. Tekrar canlanıyor. Balkonu aldı, yeşil yeşil hoşuna gitti. Tekrar suladım, tekrar yeşeriyor. Evet, sukulentlerim hepsi bir arada. Bu da turuncu kalanşo. Bayağı koyu bir turuncu. Ama gerçekten telefona yansımıyor ekrana renkler. Tek bende mi böyle, herkesten böyle bilmiyorum. Şurada o kadar güzel bir kırmızısı var ki kan kırmızı derler ya, öyle katlı. Bu da beyazımız. Beyaz açmadı. Bu ortada olanlar da sarı. Yalın kat bunlar. Bunlar da daha domurcukta açmadılar. Hepsi bir yoğurt kovasının içinde. Bunlar da damdaydı arkadaşlar, indirdim. Çok aşırı güneşe maruz kalıyordu. Bunlar da sukulentlerim. Sukulentlerim. Harika bir renk aldı bunlar. Pembe gibi, turuncu gibi. Spring Time. Geçen sene açmıştı. Bu da yeni oluşturdum bunu. Hep bebekler ekili kenarında. Bu da Semiha Hanım'ın hediyesi. Tespih sukulenti. Daha önceki senelerde kaybetmiştim alıp alıp. Arkadaşlar burası da böyle.
Ama merdiveni. Bu da sıklamen çiçeğim. Gölgeye aldım bunu da. Serinliğe çiçeklerini geçti. Mor mordu hep. Eflatun çiçekliydi. Itırım. Mavi tebeşirimiz. Bu da pembe uyku çiçeği. Burası böyle arkadaşlar. Güneş geliyor diye orayı boşalttık. Burası bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.